Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Ali Yerlikaya duyurdu. Bakan Yerlikaya, Şırnak Uludere'de gerçekleştirilen operasyonda beş terörist silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyona dair detayları paylaştı. Şırnak İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan istihbarat çalışmaları ve J SİHA'ların hava keşif desteği sonucunda Şırnak Uludere'de bir grup teröristin barındığı belirlendi ve derhal operasyon başlatıldı. Van Jandarma Asayiş Kolordu ve Şırnak Jandarma Bölge Komutanlıklarımızın emir komutasında Şırnak İl Jandarma ile Beytüşşebap Jandarma Komando Alay Komutanlıklarımız tarafından Hava Kuvvetleri Komutanlığı uçakları ve J SİHA'ların ateş desteğinde Şehit Jandarma Teğmen İsmail Can Akdeniz operasyonu düzenlendi. Jandarma Özel Operasyon, Jandarma Özel Harekat ve Jandarma Komando timlerinin katıldığı operasyonda beş terörist silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Operasyon devam ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.